Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet. ONİ AVI yani. Arkadaşlar bu videoyu çekmeden önce birazcık oynadım. Yani sadece Çılgın on ikiye kadar geldim. Şimdi bunu biraz daha arttırmanın yollarını bulacağız arkadaşlar. Gerçekten bunu kulüpte paylaşıp paylaşıp duruyorum. Hı hı. Çılgın on ikideyim arkadaşlar. Tamam. Biz yavaştan başlayalım. Bir, iki, üç. Zaten buraya kadar gelmek de. Hı. Tamam, zaten bunun bitmesi de var. Zaten bu en baştan sıfırlanacak ki. Sıfırlanacaktım. Ben bu kostüm hiç kimse de yok diye sanıyordum. Vur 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 vur. iki bin can götüremezsin benden de. Tamam, gel buraya. Hayır. Aa! Crow Paşas. Crow Paşas. Crow Paşas. Aga. Şöyle yaparsak taktik. Taktik yapıyorum. Ya yanlış yere götürdünüz ya. Aha şimdi burada. Tamam, burada dur. Tamam, bir taş aç. Taş aç. Ben de vuruyorum bir yandan. Aga soktuk şu an. Oğlum sürekli yıkıp yıkıp duruyor bu. Oğlum nasıl? Ne lan? Oğlum bu, bu bana bu bana tek attı. Bu arada bunlar ölümsüz oldu lan. on altı bin candan kurtuluyor bu eleman. Tamam, burada doğmam birazcık iyi oldu gibi. Arkadaşlar, arkadaşlar taktiğini bulduk, götürüyoruz, çekiyoruz. Fazla bak bırak. Oğlum şu taktiğe bak. Ve arkadaşlar yok ediyoruz.
Bilmez orayı. Ne alaka? Ne alaka oğlum? Yok. Neyse. Biz devam ki yapalım en iyisi. Şarjım üç, birazdan videoyu bitireceğim diyeceğim. Çılgın on dörde kadar geldim mi? Tamam burada. Tamam, hiper şarjı Crow bizim için yeterli. Oyunun sonunda canını yenilediği için bayağı bir zor oluyordu. Dur, hiper şarjını almayayım onu. Abi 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 abi. Manyak gibi basıyorum, manyak gibi basıyorum, manyak gibi basıyorum, manyak gibi basıyorum. Hatta buradan robot bile kasıyorum oğlum. Ya hayır hayır hayır, yanlış yere götürmeyin şunu. Biz taktik yapıyoruz. Ölümsüz adam. Ölümsüz adam. Yok, ölümsüz değilmişiz. Yanlış haber, yanlış haber. Robotu sıkıştırdık. Hayır ya. Dur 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 dur. Hiper şarj da boşuna gitti ya. Birazcık boşuna gitti arkadaşlar. Çılgın, işte çılgın on dörtte bırakacağım bunu. Gel lan buraya. Adam sen gel buraya. Pro hiper şarja bas her olduğunda değil mi? Ben de hiper şarja bastım. Ve vur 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 vur. Bu arada arkadaşlar bir, bir sıkıntı var. Öyle. Ben senden daha iyiyim bot falan filan demeyin de diyeceğim bana Edgar oynama, Edgar'ı falan demeyin arkadaşlar. Ben iyi olduğum konularda oynuyorum sadece. Neyse şöyle göstereceğim onu. Tamam, yenmek üzereyiz. Oha arkadaşlar, Edgar bayağı iyi oynuyor. Bana göre Edgar çok iyi. Yani oynamak çok iyi. Oğlum manyak gibi hasar vuruyor. Ve tekrardan Arkadaşlar bunlar hiç kimse öldüremiyor. Öldürüyor, öldürüyor. Tamam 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 tamam. Oo! Gel buraya. Geri dön. Yoksa geri dön. Öldüm. Dur, takım öldürsün, takım öldürsün. Oo! Öldürün, öldürün, öldürün. Ne? Ne? Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen ölme. Adam bile merhamet modu açtı. Aha! Hı. Aha! Ben de böyle toksik şeyler yok arkadaşlar. Toksik emojileri falan değil. Toksik falan atmıyorum. Oo arkadaşlar. on dört oldum. Şimdi kalanı yazayım. Dört oldum. Oho arkadaşlar. Bu videonun sonu burada buluyor. İnşallah iyi bakarsınız kendinize. İyi konuş oldu gerçek hayat. Aa arkadaşlar video buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.